Arkadaşlar merhaba. Sistem olarak eğitim. Bugün bunu işleyeceğiz. Buradan bir soru çıkmıştı. Ee, arkadaşlar açık sistem, yarı açık sistem ve kapalı sistemimiz var. Şimdi eğitimi bir canlı organizma olarak düşünebilirsiniz. Eğitime sistem özelliği kazandıran en önemli öğe dönüttür. Şimdi dönütü kaldıralım. Her eğitimde girdiler, işlemler ve çıktı var. Buranın böyle devam etmesi, sistem özelliği kazanması neye bağlıdır? Dönüte bağlıdır. Şimdi arkadaşlar şu burayla alakalı özellikle girdiyle çıktı karışır. Şuraya iyi dikkat edin. Şimdi eğitimin girdileri ne? Ben şöyle kodlayın aklınızda. İlk gün. Buna da son gün deyin. Çıktı ya. Son gün diyelim. Eğitimin ilk günü okula gittik. Okulda bir sınıftayız. Orada ne var? Sınıfta otuz tane öğrenci. Sınıfta bir tane öğretmen, tertemiz sınıflar, düzenli işte masalar, sıralar, boyanmış bir sınıf, e, araç gereç her şey var. Okulun ilk gününde öğretmenin temiz önlüğü, kıyafeti, e, öğrencinin dinlenmiş olması, meraklı olması, e, tatilden dönmüş olması vesaire. İlk gün içinde bulunduğumuz her şey eğitimin girdileri. İşlem ne? Eğitim öğretimin ilk günü Bismillah deyip ders anlatmaya başladık. Derse başladık ve en son gün dersi bitirdik. Bitirme, başlama ve bitirme. Yani Eylül ayıyla Haziran ayı arasında yaptığımız her şey. Ders anlatmamız, araç gereç kullanmamız, öğrenciye pekiştireç vermemiz, ipucu vermemiz, e, yazılı sınav mı, sınavı yapmamız, öğrenciyi geziye götürmemiz, yerli malı haftası, yaptığımız eğitim öğretim içerisinde her şey. En uzun süren kısım burası. Çıktı ne? Son gün. Arkadaşlar bakın. İlk günkü biz, son günkü biz. Ne var arada? otuz kişilik öğrenci vardı. Sınıftan iki tane nakil olarak gitti. Çıkışta otuz öğrenci neye indi? yirmi sekiz öğrenciye. Sene başı bir öğretmen, yine bir öğretmen ama dinlenmiş bir öğretmen vardı. Sene sonunda yorgun bir öğretmen oldu. Temiz bir sınıf vardı. Sınıf kirlendi. Kapının kolu kırıldı. İşte atıyorum masaların üzeri çizildi vesaire. Yani şöyle düşünün. İlk dersteki her şey, son dersteki her şey. İşlem o arada yaptığımız bütün uygulama. Dönüt ne yapar? Burada öğretmen tatile gider dinlenir. Öğrenci tatilde dinlenir. İşte sınıflar boyanır, kapının kolu yapılır. İşte o olur, bu olur vesaire bir sürü şey yapılır. Yani buraya sistem özelliği kazandıran Dönüt düzeltmedir. Bu böyle devam eder. Şimdi arkadaşlar ne diyeceğiz? Açık sistem ne? Açık sistemde bir, iki, üç, dört. Şu dört öğe de vardır. Sistem kendini çok iyi şekilde besler, geri bildirim alır. Eksikler görülür, giderilir. Bu döngü böyle devam eder. Peki yarı açık sistem ne? Buranın en önemli özelliği sistem özelliği katan öğe neydi? Dönüttü. Yarı açık sistemde dönüt bazen vardır, bazen yoktur. Bazen var, bazen yok. Sistem kendini çok iyi besleyemez. Kapalı sistem olağanüstü durumlarda olur. Olağanüstü durumlar. Olağanüstü durumlarda olur. Dönüt yoktur, çıktı yoktur. İşlem genellikle yarıda kesilir. Mesela bir deprem oldu. Maalesef mesela Van depremi olmuştu arkadaşlar. Van depremi oldu. Düşünün ki öğretmenler gitti, hazırlandılar, heyecanla atandı, emek verdi. Sınıfına gitti, eğitim öğretim başladı. İki ay geçti, artık ne kadar süre sonra bilmiyorum ama iki ay geçti. Bir deprem oldu. Ee, öğretmenlerin olduğu bir bina e, yıkılmıştı mesela. Birçok öğretmen orada vefat etti. Öğretmen yok, okul yıkıldı, öğrenciler yok. Ne oldu? Kapalı sistem. Ya da bu sene koronavirüs değil mi? Covid on dokuz dedik. Bunu dedik. Eğitim girdi, başladık. İşten başladık. Yarı dönem bitti. İkinci döneme başladık. Birden virüs çıktı. Pandemi yaygınlaştı. Bu defa ne oldu? Sistem burada bitti. Şu haliyle bakın, eğitim öğretim bitmiş olsaydı kapalı sistem olurdu. Ama bizim Milli Eğitim Bakanlığımız ne yaptı? Acil olarak hemen işte E B A ya da işte canlı dersler vesaire bu yollarla kapanan sistemi az da olsa, yani eksiklikler var mı? Muhakkak olacak. Kapanan sistemi açık hale getirmeye çalıştı. Öğretmenler yeteri derecede geri bildirim alıyor mu? Tam anlamıyla alamıyor. Öğrenciler de tam anlamıyla alamıyor. Ama sistemi şükür ki kapalı olmaktan çıkardık. Bana sorsanız şu an yapılan uygulama yarı açık sistemdir. Böyle sorular geliyor. Yani tam anlamıyla bir açık sistem gibi yüz yüze eğitim gibi dönüt geri bildirim alamıyoruz. Ama bu sistemde kapalı sistemin önüne geçti. Yarı açık şekilde eğitim öğretime devam ediyoruz. Açık sistemde birer cümle, açık sistemde dört öğenin dördü de vardır. Yarı açık sistemde dönüt düzeltme aksar, kesintiye uğrar. Kapalı sistemde dönüt yoktur, çıktı yoktur. Genellikle işlem yarıda kesilir. Bunu unutmayın. Sistem olarak eğitim bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.